Herkese merhaba, ben Dilay, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte 2022'de neler okuyacağımı paylaşacağım. 12 tane kitap seçtim. Bunları kesinlikle ama kesinlikle okuyacağım. İlk olarak Lukov'dan Sevgiler kitabını okuyacağım. Bunu herkes okudu ve çok sevdi. Ben de seveceğimi düşünüyorum. Hatta bunu Şule ile birlikte okuma gibi bir planımız var. Jasmine'in son birkaç yılı berbat geçmiş ve şimdi de buz pateni hayallerine veda etmek üzere. Tam burada bütün umutları bitmişken baş düşmanı, ezeli ebedi düşmanı, rakibi, psikopat, manyak derecede böyle onu böyle alıp otobüsün altına itmeyi düşündüğü Evan'dan bir teklif alıyor ve geri çeviremeyeceği bir teklif. Bu teklifle birlikte her şey değişiyor. Bakalım ne kadar değişiyor. Diğer bir kitabımız, artık kendime hazırladığım ve okumak istediğim bir kitap. Kristin Hannah'ın Bülbül kitabı. Biliyorum bunu çok gösterdim, mutlaka okuyacağım diye ama cesaret edemiyorum, edemedim ama bu yıl edeceğim, bu yıl bunu okuyacağım. İki kız kardeşin hikayesi. Anneleri küçük yaşta ölmüş ve onları babaları büyütmüş. Vivian ve Isabel. Isabel çok baş belası bir kız ve okuldan ya atılmış ya bir şey olmuş böyle. Ablası da hayatının aşkıyla evlenmiş, bir yuva kurmuş. Sonra savaş başlıyor ve ablasının eşi gidiyor asker olarak savaşa ve yalnız kaldığı için mecburen onun yanına gidiyor. Ablasının yanına gidiyor Isabel. Ve araları açılıyor savaşta. Sonra Isabel gönüllü olarak bir yere katılıyor. Savaşın içerisine giriyor ve imkansız bir aşka tutuluyor. Vivian da başkalarının işgal ettiği o yerde tek başına kalıyor ve hayatının aşkı, kız kardeşi savaşın ortasındayken kendisine orada bir elma ağacına bir şeyler bağlayarak falan filan avutmaya çalışıyor. Okuyan herkes ağlamış, ben de ağlayacağım. Sonra Josh ve Hazel'ın Sevgili Olmama Rehberi. Bunu ben aslında okuyacaktım Kasım'da. Sonra bir şeyler oldu, okuyamadım ve bu yıl okumak istiyorum, gülmek istiyorum. Josh ve Hazel birbirlerinin üniversite arkadaşları ve aslında Hazel çok zor bir kız. Ele avuca sığmayan uçarı bir kız. Sonra yıllar sonra Josh'la birlikte yeniden karşılaşıyorlar ve Josh aslında Hazel'ın ne kadar değiştiğini ve aslında aşkı çok farklı şekilde farklı yerlerde aradığını düşünüyor ve bu ikisi yıllar sonra karşılaşıyorlar. Burada bir tane daha dram yüklü bir kitap var. <sighs> Buna da okumaya hazırım. Birbirlerinin en yakın arkadaşları Zoe ve Olivia. Bunlar çok yakın arkadaşlar ve tek hayalleri Manhattan'da bir üniversiteye gitmek. Yani New York'ta yaşamak, Manhattan'da bir dairede birlikte olmak Manhattan'da, hayalleri bu. Ama maalesef bu hayalleri işlerinden birinin kanser olması ve okula gelememesiyle yıkılıyor. Bir diğeri de aslında nefret ettiği ve yapmaması gereken bir şey yapıyor.
Arkadaşının erkek arkadaşına aşık oluyor. En yakın arkadaşının. Bu tarz hastalıklı işte kanser vesaire araya hastalık girmiş kitapları ne kadar çok sevdiğimi ve okurken ne kadar ağladığımı biliyorsunuz. Bunu da birlikte bir maratonda okuyacağız. Şu an sesim bile kısıldı. Kesinlikle ağlayacağımı biliyorum ve hazırım. <laughs> Benim Biricik Hayatımı da okuyacağım bu yıl. Ailesinin kurduğu kurallara, bütün yaptırımlarına uygun yaşayan bir kızımızın ipleri kendi eline alması ve kendi hayatını başlatmasını okuyoruz. Yani kiminle evleneceğini, işte saçına başına her şeyine ailesi karar veriyor. Ta ki kız artık bu benim hayatım deyip kendi hayatını ele alana kadar. Bu tarzda kitapları da seviyorum. Kesinlikle yine duygu yüklü bir kitap olacak. Bunu da okuyacağım. Bu da sevgili Iron. Burada sanırım bu kız buradaki Evan'ın kardeşi miymiş? Öyle bir şeymiş. Tam olarak bilmiyorum. İlk önce bunu okuyup sonra onu okumuşlar ama ben bir şey değişeceğini düşünmüyorum. Burada da Ruby çok sevdiği bir gönüllü olarak çalıştığı bir işi var. Sınır ötesindeki askerlerle mektuplaşmak. Sonra Iron'la eşleşiyorlar. Ve haftada bir kere mektup yazıyor. E-postasına cevap veriyor. Gelen mektuba göre geri cevap veriyor. Ama sonra Iron'la aralarında bir çekim oluşuyor ve Iron'a aşık oluyor. Mektup, anı, defter, günlük, e-posta, mesaj, bu tarz şeyleri çok seviyorum. O yüzden bunu da seveceğimi düşünüyorum. Sevmeyeni de var ama ben severim. Bu yıl aslında yani 2021'de okumak istediğim ama bir türlü nasip olmayan Sessiz Hasta kitabını okuyacağım. <sighs> Buna da hazırım. <laughs> Şule, eğer bunu izliyorsan biliyorum beni çok teşvik ettin okumam için ama olmadı. Bu yıl olacak ama. Alicia eşini yüzünden 5 kez vurup ateş edip öldürüyor. Yıllarca kimse onu konuşturamıyor. Sonra bir psikolog geliyor, artistlik taslıyor, diyor ki ben bunu konuşturacağım. Ama sonra sanırım <laughs> konuşturduğuna pişman oluyor. Yani eşini vurduktan sonra hiç konuşmayan bir kadının konuşturacağım diye düşünen bir psikoloğun bu kadınla iletişim kurup kadını konuşturması sanırım ve sonrasında çok şaşıracağımı düşünüyorum. Ve fısıltı adam. <laughs> Çok mutluyum. Gerçekten yabancılar da görüp bizde niye yok diye kendim böyle dövdüğüm kitap bu kitap. <laughs> Ellerimde şu an. <laughs> Bunu tutuyorum. Eşini kaybeden Tom, oğlu Jack değil mi oğlunun adı?
Aynen. Jake'i alıp yeni bir kasabaya taşınıyorlar ama taşındıkları kasabanın da böyle tuhaf geçmişi var. 20 yıl önce 5 kişi kaçırıp öldüren bir katil var ve o katil yakalandıktan sonra kasaba durulmuş. Ama onlar oraya taşındıktan sonra bir kişi daha kaçırılıyor ve bu kaçırılma tarzı aynı 20 yıl önce olduğu gibi çok benzerlik taşıyor. Herkesin aklına acaba fısıltı adam dedikleri şey yeniden mi oluyor diye düşünüyorlar. Bu geliyor akıllarına. O arada da Jake tuhaf davranmaya başlıyor. Hikayemiz de böyle başlıyor. Aynı şimdi göstereceğim bu muhteşem kitapla çok benziyorlar. Onu da okuyacağım. Hayali Arkadaş. Bu da aynı bunun gibi. Burada da bu sefer kızımız var. Kate değil mi? Aynen. Kate erkek arkadaşından ayrılıyor. Oğlunu alıyor, Christopher'ı, ve Pennsylvania'da bir kasabaya taşınıyorlar. Sonrasında oğlu kayboluyor. 6 gün sonra geliyor ve diyor ki benim kafamın içinde bir ses var. Noel'den önce bir ağaç ev kurmazsam annem de dahil herkes, bütün kasaba eskisi gibi olmayacak. Çok benziyor. Ürkütücü iki kitap. Kesinlikle okuyacağım bu ikisini. Neredeyse sıradan bir aile. Bunu da okuyacağım. Çok heyecanlıyım. Gerçekten çok mutluyum. Baya güzel gerilimler çıkıyor. Yani aslında 2021'de çıkacak deyip çıkartmadıkları kitaplar da çıkacak yine 2022'de. İnşallah ertelenmez ya da iptal olmaz. 18 yaşındaki Stella kendisinden yaşça büyük, çok büyük bir adamın öldürülmekle suçlanıyor. Ve bu aslında saygın bir ailenin kızı ve karanlık kişilerle işi olmayan bir kız. Babası kızının her şeye rağmen suçsuz olduğuna inanıyor. Annesi kime inanacağını bilmiyor. Stella yani kızımızsa kimsenin onun ne kadar ileri gideceğini bilmediğini sanıyor. Çarpık, secretlı mikretlı, gizli mizli, sırlı mırlı, gizemli mizemli bir kitap. Yıllardır okuyacağım deyip asla okumadığım ama bu yıl gerçekten okuyacağım. Buna inanıyorum. İsimsiz Kız kitabını okuyacağım. Çünkü aramızdaki kadını çok sevdim. Hatta onun da yorumu kanalımda mevcut. Onu da lütfen kitap yorumları oynatma listesinden bulabilirsiniz. Kesinlikle okunması gerektiğini düşünüyorum. Çok güzeldi. Çünkü o da Gözlerimin Ardında gibi bir kitaptı. Bayılıyorum bu tarz kitaplara. Aşığıyım. Yani Jessica para kazanmak için birkaç soruluk bir deney gibi bir şeye katılıyor. Sonrasında bu deney yapan doktor psikopat bir şey çıkıyor ve Jessica artık neyin gerçek, neyin sahte, neyin yalan olduğunu, keşke konuşabilseydim, olduğunu bilmemeye başlıyor ve tek istediği neyin gerçek olduğunu öğrenip bu oyuna son vermek. Bu şekilde. Burada da son kitabımız, hatta şu an okuyorum ve ben şu an kaçıncı sayfadayım biliyor musunuz?
109. sayfadayım. Şiirimin her kelimesi. Samantha havalı ve böyle herkesin gıpta ederek baktığı bir grubun parçası. Aslında içten içe iki farklı kişi olduğunu düşünüyor. Bir yazın olduğu Sam var. Gerçekten kendi gibi hissettiği. Bir de okula döndüğünde olduğu popüler Samantha var. Aslında hep Sam olmak istiyor ama yaşadığı bazı sıkıntılar var. Ve arkadaşlarının bilmemesi gereken bir sürü şey var. Çünkü bilirlerse onu artık eskisi gibi seveceklerini ve aralarına isteyeceklerini düşünmüyor. Sonrasında Caroline adında bir kızla tanışıyor ve Caroline kendi arkadaşlarının tam tersi ve kendisini Caroline'la konuşup iletişim kurarken çok rahat hissediyor. Bu ikisinin arkadaşlığını okuyoruz ve Caroline'ın aslında Samantha'yı ne kadar değiştirdiğini okuyoruz. Gerçekten güzel bir kitap. Neler okuyacaksınız? Buradan okuduğunuz, sevdiğiniz ya da sevmediğiniz bir kitap varsa yazabilirsiniz. Çekinmeyin. Bu şekilde benim videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Bu şekilde bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.